Önce hemoroid nasıl oluşur onunla ilgili kısa bir bilgi vereyim. E, rektumda e, halk arasında tutup da basur denilen e, ve rektumda oluşan e, olması gereken, damarın olması gereken yerde değil de biraz daha aşağılara doğru inmesiyle ve tıkanmasıyla e, oluşan bir e, hastalıktır. Aslında e, kan damarının belirginleşmesidir hemoroid ve bu e, genellikle ağrılı, sancılı, kanamalı bir şekilde kendisini gösterir. İki tipi vardır hemoroidin. Bir iç hemoroid diyoruz. Bu dışarıdan elimizle hissedemeyeceğimiz, göremeyeceğimiz fakat e, kanama yapabilen, e, arada bir sancı yapabilen durumdur. Bir de dış hemoroid diyoruz. Tuvalet temizliği sırasında elimize gelen, e, yine kanama yapabilen, çok sancılı, çok ağrılı e, bir hastalıktır. Hatta bazı insanlar belli bir süre sonra hemoroid oluştuğu günden birkaç gün sonrasında e, oturamayacak kadar ağrı hissederler. Çok kötü, çok sancılı bir durumdur. Hatta tuvaletlerini bile yapmakta zorlanabilirler. E, hemoroidin ne kadar çok şişmesiyle alakalıdır bu. Ne kadar çok şişerse o kadar çok riski artar. Bununla ilgili de e, hemoroidin tedavisinde birçok topikal ilaçlar vardır. Kremler, e, supozituarlar e, ve e, tablet şeklinde ilaçları vardır. Bunlar da genellikle hemoroidi tam olarak geçiremezler. Sadece semptom dediğimiz şikayetlerini azaltırlar. Hemoroidin birkaç tane tipi vardır. Ee, birinci evre, ikinci, üçüncü ve dördüncü evre diye biz bunu ayırt ediyoruz. Neden ayırt ediyoruz? Hemoroid hafif dönemlerde iken tedavi süreci hem çok kısadır hem de semptomları daha azdır. Şikayet edilen kısımları, ağrısı, kanama riski benzeri durumları biraz daha azdır. Bundan dolayı birinci evre en hafif evredir. Bunun gibi bir, iki, üç ve dördüncü evre dediğimiz hemoroid de çok uzun süreli, çok daha fazla dışarıya prolaps olmuş veya iyice şişmiş, kronik, müzmin bir durumdur. Bununla ilgili tedavi de elbette ki ameliyata kadar giden bir süreçtir. Ee, ozon yağının hemoroidde kullanımıyla alakalı sadece günde bir kez, e, genellikle altı günde, üç dört günde de kullanımla e, geçebiliyor ama en son altı gün içerisinde bir, iki, üçüncü evredeki hemoroidleri giderebiliyoruz. Sadece bir kez kullanacak, Hemoroidli bölgeye, e, kanamalı, ağrılı, sancılı olan bölgeye hafif masajlarla sürerek birkaç dakikalık ve biraz da bası yaparak kullanım şekliyle hemoroidi beş altı günde tedavi edebilecekler. Sadece dördüncü evre dediğimiz çok şişmiş, çok büyümüş, çok ağrılı olan hemoroidlerde altı günlük kullanım yetmeyecektir. O yüzden kullanım süresi biraz daha uzayacaktır. Bununla ilgili de çok büyük oranlarda başarı elde edilmiştir. Hemoroidlerde gerçekten çok etkilidir ozon yağı. İlk günden itibaren de ağrıları azalmaya başlayacak. Kanama daha az olacak. Eğer kanaması varsa kanama azalacak. Ee, tuvalete daha rahat gidebilecektir ilk gün kullanımdan itibaren. Fakat altı gün boyunca, beş gün, altı gün veya yedi gün boyunca düzenli bir şekilde kullanıp hafif masajlarla biraz da bası yaparak, parmakla biraz da bası yaparak kullandığında beş altı günlük kullanım sonrasında hemoroidlerden kurtulabilecekler. Tek dikkat edilecek konu dördüncü evre dediğimiz çok gelişmiş, çok büyümüş, e, evrelerde altı günlük kullanım yetmeyecektir. Diğer konuların hepsinde, bir, iki, üçüncü evrelerin hepsinde hemoroidde ozon yağı inanılmaz derecede etkilidir. Bunu birçok hastamızda kullandık. Bayanlarda kullandık, erkeklerde kullandık. Hatta şu an artık tuvalet alışkanlığı düzenli olmayan çocuklarda hemoroidler görülmeye başladı. Çocuklarda kullandık ve gerçekten çok büyük sonuçlar aldık. Çok güzel sonuçlar aldık. Bunun dünyada çok örnekleri de var. Birçok üniversite hastanelerinde birçok, e, akademik çalışmalar da yapıldı ve, e, gerçekten çok güzel sonuçlar alındı. Biz de bu konuda yaptığımız ozon yağı gerçekten içerisindeki gaz miktarı çok fazla olduğu için, e, çok güzel sonuçlar, çok güzel neticeler aldık. E, hemoroidle ilgili söylemek istediğim birkaç konu daha var. Ne yazık ki insanlar hemoroidli, e, hemoroid hastalığından dolayı genellikle doktorlara gidip de benim hemoroidim var demekten çekiniyorlar. Hele hele hanımefendiler bunu söylemekten gerçekten çok çekiniyorlar. Ee, özellikle hamilelik dönemlerinde gebe kalmış, hamile olmuş, çocuk doğurmuş kadınların birçoğunda hemoroid gelişebiliyor. Ee, erkeklerin tuvalet alışkanlığı düzenli olmayan erkeklerin, yetişkin erkeklerin neredeyse yarısında hemoroid var ve bunu genellikle gizlemeyi tercih ediyorlar. O ağrıyı, o sıkıntıyı yaşıyorlar ama doktora gitmekten çekiniyorlar. Doktor için aslında baş ile, el ile, e, genital bölgenin hiçbir farkı yok. Fakat ne yazık ki e, kültürel yapılardan dolayı, etik değerlerden dolayı doktorlara gitmiyorlar. Biz de en azından hiç doktora gitmeden de bu tedaviyi evlerinde kendileri uygulayarak yapabilecekleri bir format oluşturmaya çalıştık. Bunu altı gün boyunca kullandıklarında en azından bu şikayetlerinden kurtulmuş olacaklar. Hemoroidleri bir, iki, üçüncü evrelerde tamamen geçecek ama dördüncü evrede altı günlük kullanım yetmeyecektir. Kullanım süresini biraz daha uzatmak durumunda kalacaklardır. Ee, ozon yağı piyasada çok fazla var. Bir ürün alırken mutlaka ve mutlaka analizleri yapılmış mı, cilt testleri yapılmış mı, vücut, vücuda herhangi bir reaksiyonu var mı yok mu onların sorgulanması lazım. Sağlığımızdan olmayalım. Her ne olursa olsun kalitesiz bir ürün alıp da kalitesiz bir ürün kullandığınız zaman sağlık kazanalım derken sağlığınızdan olmayın. Bu birçok üründe geçerlidir. O yüzden analizleri yapılmış, testleri yapılmış, cilt testleri yapılmış, güvendiğiniz bir ürünü almanızı her zaman için tavsiye ederim. Bütün ürünler için geçerli bu. Bizim yaptığımız ürünü de alttaki linki tıklayarak e, ulaşabilirsiniz ve mutlaka her ürün istediğinizde ürünün doğruluğunu test edin. Artık teknoloji çok gelişti. Her şeye ulaşılabiliyor. Bir ürün aldığınız zaman bunun doğru olup olmadığını test etmek için barkod okumayla, e, öyle programlar var, barkod okuyucu programlar, oradan test edebilirsiniz. Öncelikle ürüne güvenmeniz e, ve onu test etmeniz lazım. Ondan sonra herkese acil şifalar diliyorum.